Şimdi iki komponentli malzememiz hazır. E, macun kıvamında sadece e, birbirine birleştirilip homojen bir şekilde e, karıştırılması gerekiyor. Su içerisinde çalışabilen, su içerisinde yap-, her, her türlü yapışmayı yap-, sağlayabilen tek ürün. Önce bir herhangi bir komponentten bir miktar alıyoruz. Diğer komponentten de aynı miktarda malzeme alıyoruz. İkisini,
İkisi farklı renk galiba.
tabii biri beyaz, biri siyah. İkisini gri olana kadar suyun içinde ya da suyun dışında elimizi ıslatarak güzelce karıştırıyoruz. Bilindiği gibi epoksiler normalde suyla hiçbir dayanım göstermez, hiçbir şekilde birleşmez. Bu malzemenin özelliği su ile su içerisinde ıslak ortamlarda, nemli ortamlarda çalışabilmesi. Tamamen özelliği bu. Denizcilik sektöründe, inşaat sektöründe her türlü su, nem olan bölgelerde her türlü yapışmayı sağlayabilecek, su kaçaklarında herhangi bir metalin metale, metalin ahşaba. Şimdi bunu,
Yani taşı da taşa yapıştırabiliyor.
evet, az önce demiri demire yapıştırdık bu video çekiminden önce. Şimdi de iki tane önceden kesilmiş, hazırlanmış, e, tuğla parçasını birbirine yapıştıralım. Bakalım. Evet. Bu da yapıştı. Bir miktar daha alıp plastiği, plastik bir parçayı ahşap bir parçaya yapıştıralım.